Hakkında söylemediğini bırakmadığımız bu adamla mı Erdoğan cuma namazını kılacak? Ya niye gidiyoruz biz bu adama? Ama adam yani katil. Yani bunu ben söylemiyorum. Erdoğan iktidarda herkes. Trump tabii uyanık. Aldı bu dosyayı. Muhammed Bin Selman'ı aradı. Bak ulan dedi, biraz gırgır tarafından artık konuşalım. Elimde dosya var. Parayı söküldün söküldün. Sökülmedin bu dosyayı seni mahvederim. Seni uluslararası mahkemelere veririm. Seni şöyle yaparım, perişan ederim falan filan. Şimdi böyle bir Muhammed Selman'la Cumhurbaşkanımız Erdoğan bugün akşam, yarın da bu Muhammed Selman'la birlikte olacak, tokalaşacak, sarılacak, öpüşecek, koklaşacak. Merhaba diyelim. Ramazan ayının son günlerindeyiz. Pazartesi bayram. Herkese sağlıklı, esenlikli, mutlu, barış içinde, dostluk içinde bir ülkede yaşama şansının doğabileceği bu bayram değil, tüm bayramlar olması dileğiyle diyelim. Biraz da bayram bağlantılı bir konuyla karşınızdayım. Hani başlıkta da öyle dedik ya, umre zamanı. Şimdi nereden çıktı diyeceksiniz. Çıktı. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan yarın, yani daha doğrusu bugün Suudi Arabistan'a gidiyor. Veyahut da gitti. Siz bu videoyu izlediğinizde gitmiş olacak. Yarın da Cuma biliyorsunuz. İşte gelen haberlere bakılırsa yarın umre, daha doğrusu belki de Kabe'de namaz kılacak. Dolayısıyla umre de yapmış olacak. Şimdi burada bir anormallik yok. Mekke'ye giden, Suudi Arabistan'a gidip de hele hele bir Erdoğan gibi dünya lideri, İslam aleminin, Müslümanların lideri birisi için bu gayet normal. Esas konu şu, Arap medyasında da oradan, yani daha doğrusu kafama takıldı. Bu yarın namaz kılma merasimi içinde, namaz kılmanın merasimi yok tabii. Ama işin içinde yani önemli bir kişi olunca Erdoğan tabii ki binlerce koruma olacak. Orada daha önceki şeylerden hatırlıyorum. Bütün geliş gidişler kapatılıyor. Kabe'nin bulunduğu içine, hatta Kabe'nin içine bile girilebiliyor. Özel izinlerle tabii biliyorsunuz. Dolayısıyla merasim dedim bu. Şimdi esas merasim şu. Erdoğan'la birlikte yarın Cuma namazını ya da umre olayında kim olacak? Yani Suudilerden kim olacak? Daha doğrusu Erdoğan'ın hakkında söylemediğini bırakmadı. Sosyal medyada, televizyonlarda, muhalif televizyonlarda geçmişle ilgili bütün videoları görmüşsünüzdür. Hakkında dediğimiz kişi kralın oğlu Veliaht Muhammed bin Selman. Veliaht ama esas kral o. Babası yaşlı, bir şey yapmıyor. Esas kral bu. Yani fiiliyette esas kral bu. Hadi öyle diyelim. Şimdi dolayısıyla hakkında söylemediğini bırakmadığımız bu adamla mı Erdoğan cuma namazını kılacak? Hikaye bu. İkincisi, bu adam yine Erdoğan ve Türkiye'de iktidarda herkesin ve medyanın, özellikle medya. 2 Ekim 2018'de İstanbul'da Suudi Arabistan konsolosluğunda öldürülen gazeteci Kaşıkçı'nın cinayet emrini veren kişi olarak hakkında söylemediğimiz, bırakmadığımız bu adam Muhammed bin Selman. Selman'ın oğlu Muhammed. Selman da babası kral. Şimdi hikaye bu. Hikayesi bu açıkçası. Şimdi tabii ya niye gidiyoruz biz bu adama? Yani hakkında söylemediğimiz en ağır. Tamam, bunu bırakıyorum. Ama adam yani katil. Yani bunu ben söylemiyorum. Erdoğan, iktidarda herkes. Medyada dahil. Katil. Hani katil de katil cinayeti Türkiye'de. Yani katil çok şey var da Türkiye'de işlemiş bir cinayetin sorumlusu. Yani Amerika sistemi başkanların tümünü milyonlarca İslam Müslümanı öldürme emrini vermiştir. Müslümanı öldürmüştür. Ama yine gidip onlarla görüşüyoruz. Tamam, o başka. Ama bu İstanbul'da kendi vatandaşını, Suudi Arabistan vatandaşı Kaşıkçı ve kendi ülkesinin konsolosluğunda öldürmüştür. Konsolosluk biliyorsunuz o ülkenin bir toprağıdır aynı zamanda uluslararası hukuk açısından. Şimdi ama şöyle bir hani biraz tarihle bağlamakta yarar var mı diye, fantazi olsun diye tabii. Şimdi tabii adam niye İstanbul'da öldürdü? Başka yerde de öldürebilirdi. Yani Türkiye'ye gidiyordu, İngiltere'ye gidiyordu, başka yerlere gidiyordu. Amerika'ya gidiyordu, geliyordu, başka yerde de öldürebilirdi. Ama Türkiye'de öldürdü. Niye Türkiye'de öldürdü? Bu biraz hani benim zorlama bir yorum diyebilirsiniz. Ben de hadi öyle diyeyim. Çünkü bu Muhammed bin Selman'ın en büyük dedesi Suud ailesinin kurucusu diyelim hadi. Abdullah bin Suud 1820'de 2. Mahmut, Sultan II. Mahmut zamanında kafası İstanbul'da uçurulmuştu. Tamam mı? Vurulmuştu.
Neden? Çünkü Suudlar Vahabi mezhebini benimsedikten sonra 1795 civarlarında, orada iki fazla iki eksik olabilir, Osmanlı'ya ayaklanmışlardı. Osmanlı da Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan yardım istedi. Kavalalı da oğlu İbrahim Paşa'yı gönderdi Hicaz'a. Çünkü o zaman Suudi Arabistan değil orası. Hicaz. Hicaz'a gönderdi ve isyanı bastırdı. Bu adamı yakalayıp getirdi. İstanbul'a verdi. İstanbul'da da dediğim gibi 2. Mahmut bunun kafasının vurulması emrini verdi. İstanbul sokaklarına dolaştırdıktan sonra. Bu Muhammed bin Selman da belki de kendince o basit kafasıyla böyle bir şey düşünmüş olabilir. Sen benim büyük dedemin kafasını vurdun. Aa bak ben de işte senin adamın, çünkü Cemal Kaşıkçı Erdoğan'ın yakın dostu, AKP çizgisinde ve soyadı Kaşıkçı, soyadı Kaşıkçı olduğu için Türk kökenli aynı zamanda. Böyle düşünmüş olabilir bu Muhammed bin Selman ki Arap medyasına göre bunun karikatürleri çizildi photoshoplarla, fotomontajlarla. Elinde testere, çok meşhurdur, testereci diye geçer. Çünkü Kaşıkçı'yı testereyle doğramıştı. İğrenç bir şey bunu söylemek. Ve kafasını da bir özel bir bavula koyarak getirtmişti. Huzurunda önüne koymuşlardı. Biliyorsunuz Suudi Arabistan'da normalde de idamlar kafa vurularak uygulanıyor. Bütün bu görüntüler, bütün bu sesler, kayıtlar, hepsinin dosyası dönemin CIA Başkanı Gina Haspel cinayetten 17-18 gün 20 Ekim'de olması lazım. Atladı geldi Erdoğan'la 5-6 saatliğine geldi. Erdoğan'la, Hakan Fidan'la görüştükten sonra aldı bütün bu dosyayı, aldı götürdü, Trump'a verdi. Daha sonra Erdoğan bu olaydan 2-3 ay sonraydı. Aynı şekilde dosyayı olduğu gibi aldı götürdü ve Trump'a verdi. Trump tabii uyanık, aldı bu dosyayı, Muhammed Bin Selman'ı aradı. Bak ulan dedi, biraz gırgır tarafından artık konuşalım. Elimde dosya var. Parayı söküldün söküldün, sökülmedin bu dosyayı seni mahvederim. Seni uluslararası mahkemelere veririm, seni şöyle yaparım, perişan ederim falan filan. Adam da zaten daha önce Trump'la anlaşma imzalamıştı. 320 milyar, dikkat edin, 320 milyar dolarlık anlaşmaların devamını getirdi ve Trump ne kadar para istediyse verdiği yönünde Arap ve Batı medyasında çok haber ve yorum çıktı. Şimdi böyle bir Muhammed Selman'la Cumhurbaşkanımız Erdoğan bugün akşam, yarın da bu Muhammed Selman'la birlikte olacak, tokalaşacak, sarılacak, öpüşecek, koklaşacak. Bakın bu şaka bir tarafa, gerçekten ben çok dokunuyor bana. Ben bu adamları tanıdığım için. Yani Türkiye Cumhuriyeti, Erdoğan'ı severiz, sevmeyiz, karşıyız, karşı değiliz. Bir tarafa bırakıyorum. Sonuçta Cumhurbaşkanı. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı, Türkiye gibi, dikkat edin, Türkiye gibi bir ülkenin Cumhurbaşkanı'nın böyle bir adama, bak kendisinin katil söyledi, bir adamla bir araya gelmesi, tokalaşması, dediğim gibi sarılması, koklaşması benim sinire dokunuyor. Bak net söylüyorum. Net. Şimdi öbürleriyle de öyle. Yani Muhammed bin Selman'ı anladık. Öbürü de vardı biliyorsunuz, Muhammed bin Zayed. O da Birleşik Arap Emirlikleri'nin veliahtı. Yani o da orayı yöneten. O da ne dedik biz ona? Erdoğan'da, medyada, bakanlarda, en son Süleyman Soylu demişti. 15 Temmuz'un finansörü, yapanı, destekleyicisi. Ya işte aklınıza gelen her şey var. Tabii ABD ile birlikte Soylu öyle demişti. Zaten Yeni Şafak şerefsiz diye manşet atmıştı. İsrail'le barıştığı zaman Eylül 2020'de Erdoğan bile büyükelçimizi çekeriz, işte ilişkimizi keseriz, haddini bildiririz. Mealen söylüyorum. Kimse yanlış anlamasın. Buna yani medyada, bakanlarda, Erdoğan'da bu beyefendiyle ilgili de neler söyledi. Ne oldu? Ne oldu? Yani en azından bu adam Türkiye'de kimseyi öldürmedi. Ama darbede, FETÖ'cü darbede şehit edilen 260 miydi o civarda? İnsanın kanından sorumlu en azından bizdekilere göre. Yani bu çünkü finansör. Bu finansör. Dedik ya. Onu hadi o da geldi. 24 Kasım'da buraya geldi. 14 Şubat'ta Sevgililer Günü'nde Erdoğan atladı, Abu Dhabi'ye gitti. Yine sarıldık, koklaştık, öpüştük. Şimdi aynı şekilde İsrail için de geçerli. İsrail'e de neler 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 söyledik. O da hani her Filistinli öldürdüğünde katilsin, teröristsin, bilmem haddini bildiririz, yaparız, ederiz, keseriz. Allah ondan sonra bir baktık 9 Mart'ta İsrail Cumhurbaşkanı Herzog en ağır bir şekilde burada karşılandı. Şimdi kim kaldı? Sırada Mısır. Dördüncü ülke Mısır kaldı. Şimdi dördüncü ülke deyince tabii birdenbire jeton düştü. Rabia işareti aklıma geldi. Çünkü Rabia aynı zamanda dördüncü demektir Arapçada.
Şimdi Rabia bir camidir aynı zamanda Kahire'de. Mursi devrildiğinde 3 Temmuz 2013'te İslamcılar ayaklandı. İslamcılarla ordu ve güvenlik güçleri çatıştı Kahire'de ve İslamcılar bu Rabia Camisi'ne sığındı. Çatışmalar çıktı, ölenler oldu, yaralananlar oldu iki taraftan. Ve Erdoğan o zaman bu Rabia işaretinin patenti kendisindendir ve bütün Müslümanlar, İslamcılar, Erdoğan'ı sevenler, Müslüman kardeşten yana olanlar bu işareti kabullenmiş oldu. Rabia işaretini, yani Rabia'yı biliyorsunuz tarihten Sufi bir dindar bir kadın, Iraklı. Ama bu Rabia da dördüncü. Yani dördüncü, bizim bu barışma çabası içinde dördüncü kişi Sisi. Şimdi onunla ilgili de söylemediğimiz laf kalmadı. Allah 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 neler dedik. Mısır Müslüman kardeşleri burada barındırdık. Binlercesine paralar, pullar, yardımlar, destekler, radyolar, televizyonlar, sosyal medya hesapları hepsini verdik. Verdik de verdik, verdik. Ama şimdi hepsi tamam, bitti. Hamas, İsrail dedi ki Hamas'tan vazgeç, vazgeçiyoruz. Sisi diyor ki Müslüman kardeşlerden vazgeç, vazgeçiyoruz. Testereci Muhammed bin Selman Kaşıkçı dosyasını bana ver diyoruz. Verdik. Muhammed bin Zayid, yani Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki ne dedi? Hepsinin toplamını dedi. Çünkü o organizatör, bölgede yeni organizatör bu. Büyük Ortadoğu Projesi çöktü gibi şimdilik, yani daha doğrusu bir perdesi çöktü. Arap Baharı ikinci perdesi. Şimdi üçüncü bir perdeye hazırlanıyorlar. Nedir de peki? Çünkü ben ne diyorum size? Büyük tiyatro. Büyük tiyatro. Ya başka türlü nasıl açıklanır Allah aşkına? Yani düşünün, Türkiye Cumhuriyeti'nin, koskoca bir ülkenin, 1000 yıllık, 2000 yıllık geçmişi olan bir ülkenin, 2000 değil, 1000 küsur yıl hadi öyle diyelim. Bir ülkenin, Osmanlı olarak söylüyorum, bir ülkenin Cumhurbaşkanı ve hani lideri, İslam aleminin lideri bir Erdoğan hakkında o kadar laf etti. Bu dört ülkenin liderleriyle neden gidiyor, barışıyor? Kendisi gidiyor, düşünsenize. Kendisi gidiyor ya işte dedim ya yarın namaz kılacak. Öyle diyorlar. Bu Muhammed bin Selman'la, testereciyle. Ben demiyorum, Arap medyası <laughs> diyor. Öyle diyelim. Ya böyle bir çelişkiler yumağında Türkiye'nin dış politikası cebelleşip duruyor. Yeni bir dizayn, yeni bir tezgah, bölgeyi yeniden dizayn etmeye çalışıyor Amerikalılar ve işbirlikçileri. İşte daha önce anlattım. Pakistan'da darbe yaptılar. Pakistan'da darbe yaptılar. Neden? Çünkü Başbakan İmran Han dedi ki kusura bakmayın, biz sizin artık köleniz değiliz. Bize zırt pırt emir veremezsiniz Batı'ya.
Filistin halkına sahip çıktı. Ondan sonra peki kim devirdi onu? Yalnız Amerika, İngiltere, İsrail değil. Aynı zamanda Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri birlikte gittiler, devirdiler Pakistan'daki Başbakan İmran Han'ı. Peki yerine kim geldi? Eski başbakanlardan Nawaz Şerif'in kardeşi. Nawaz Şerif kim? Gerici, İslamcı, çağ dışı, Suudi Arabistan'ın Birleşik Arap Emirlikleri'ni finanse etti, satın aldı, politikalar uygulattırdı. ABD ile birlikte, CIA ile birlikte eski bir başbakan. Onun kardeşi şimdi başbakan. Esas şimdi püf noktası şu. Erdoğan ki İmran Han, Erdoğan'la arası çok iyiydi. Buraya geldi gitti. Erdoğan oraya gitti. Hatta Erdoğan, hatta kendisi İmran Han Erdoğan'ı öven birçok demeci var. Erdoğan aynı gün vazgeçti. Yani devrildiği gün, işte 2 hafta önce, 3 hafta önce parlamentoda güvensizlik oyuyla devrildiği gün yeni başbakanı atanan, yeni başbakan seçen Şahbaz Şerif, Nawaz Şerif'in kardeşini telefonla kutladı. Niye peki? Çünkü Suudi Arabistan'ın gönlünü almak istiyor. Dır diye düşünüyorum. Yani yalnız dosya vermekle değil. Kaşıkçı dosyası. Böyle bölgesel dizaynda birlikte hareket etmenin adımları atılıyor arkadaşlar. Adımları atılıyor. Şeye de katılmıyorum. Ya işte hani ekonomik durum çok kötü, para durumu çok kötü. İşte Nebati Suudi Arabistan Maliye Bakanı'yla dün telefonla görüştü. Bugün bakanla birlikte, affedersiniz Cumhurbaşkanı ile birlikte 5 ya da 6 bakan gidiyorlar Suudi Arabistan'a. Kapsamlı görüşmeler, kapsamlı işbirliği, para. Ya zaten Katar'dan ala ala bir hal olduk. 10 yıldır, 15 yıldır Katar'dan para almıyor. Düzeldi mi? Daha kötüye gitti, daha kötüye gitti ekonomik ve mali meselelerimiz. Swap'la bir ülkenin kaderiyle swap'la değiştirilemez. Swap borçla değiştirilemez. Doları 2 yıl sonra 20-25 liradan satmakla Merkez Bankası'ndaki açık kurtarılamaz. Hazinedeki açık kapatılamaz. Bunu ben söylemiyorum. Ekonomistler, ekonomik uzman, ciddi objektif olanlar söylüyor. Gördüğünüz gibi. Yani hadi diyelim ki Birleşik Arap Emirlikleri zengin, Suudi Arabistan'da da zengin. Beyefendi bu testereci Muhammed bin Selman günde arkadaşlar günde 1 milyar dolar petrol satıyor. 1 milyar dolar petrol satıyor ülkesi. İşte tamam onun parasının peşinde. Peki İsrail Türkiye'ye para verir mi? İsrail'e niye gittik yalvardık gel barışalım diye? Bak Erdoğan oraya da gidecek yakında. Mısır'a da gidecek, oraya da gidecek.
Mısır mı bize verecek? Mısır'ı niye barışıyoruz? Mısır'la niye barışıyor? Mısır'da kuruş yok. Mısır kendisi dileniyor Suudi Arabistan'dan, Birleşik Arap Emirlikleri'nden ve diğer ülkelerden. Dolayısıyla konu para değil. Hadi sizin hatırınız için %10'u para. Geri kalanı başka hikayeler, büyük hikayeler, ciddi hikayeler. Neyse fazla uzatmayayım. Türkiye dış politikada böyle savrula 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 geldiğimiz noktayı birlikte görüyoruz. Birlikte görüyoruz. Ama bir şey söyleyeyim. Bu muhalefetteki partiler ne yazık ki ve muhalif dostlar ya biraz dış politikaya ilgi gösterin. Dış politikaya ilgi gösterin. Dış politikaya ilgi gösterin. Türkiye'nin iç politikasındaki sıkıntıların ezici çoğunluğu dış politika. İşte görün, bakın Erdoğan nasıl bir 180, 160, 250, 580 döndü dış politikada. Ya en azından yani birileri çıksın, sırf eleştirmekle değil. Sırf ya işte bak Erdoğan bunu yaptın, işte bak şöyle yaptın, böyle yaptın falan değil. Sen de bir ama yani muhalefet partileri için. Yani örneğin işte kardeşim şeyi söylüyoruz, mülteciler konusunu söylüyoruz. İşte bütün mülteciler için herkes kim ne söylüyorsa muhalefet partileri ve muhalifler, efendim Esad'la görüşülmesi lazım. İyi tamam git görüş. Yani muhalefet partileri için söylüyorum ya da mülteciler geri gönderelim diyenler için. Git görüş abi. Git görüş. Tutan mı var? Erdoğan'dan mı korkuyorsunuz? Erdoğan'dan mı çekiniyorsunuz? Yani korkuyorsanız, çekiniyorsanız zaten muhalefet yapmaya gerek yok. Muhaliflik yapmaya hiç gerek yok. Herkes oturduğu yerde otursun. Türkiye'nin kaderinde Erdoğan kendi bildiği şekliyle hem iç politikada hem dış politikada Türkiye'yi bir yerlere sürüklüyor ama sonra hayır olur inşallah diyelim. Hoşçakalın.